Ahmet Akay Azak, 1980 İstanbul. Ocak 2005'ten beri eğitim camiası içerisindeyiz. Anlayarak hızlı okuma teknikleri noktasında hem öğrencilere hem yetişkinlere yardımcı oluyoruz. Aslında öğrenci ile bizi buluşturan bir veli profili var. Bu anneler, babalar veyahut da teyzeler, halalar oluyor. Bizi sosyal medyadan takip eden velilerimiz var. Efendime söyleyeyim, referans usulüyle çeşitli noktalarda birbirlerine söyleyen velilerimiz var. Bu tabii ki öğrenci koçluğunu ortaya çıkarıyor. Çünkü öğrenciler tamam ders çalışıyorlar ama ders çalışmayı, soru çözmeyi, test çözme teknikleri noktasında nasıl ilerlemeleri gerektiğiyle alakalı bir abiye, bir öğrenci koçuna ihtiyaçları var. Bu noktada biz devreye giriyoruz. Aslında şöyle, yani en amiyane tabirle A noktasından B noktasına bir öğrenciyi nasıl getirebiliriz? Bu noktada çalışmalar yapıyoruz. Eksikler ne? Efendime söyleyeyim, günlük haftalık programlar nasıl yapılır? Öğrenciyi nasıl yönlendirebiliriz? Öğrencinin yanında veliyi nasıl yönlendirebiliriz? Eksikleri veliye aktarıp efendime söyleyeyim bu noktada ilerlemeyi sağlamaya çalışıyoruz. Tabii hızlı okuma ve anlama teknikleri aslında en önemli derslerden bir tanesi. Çünkü sınav çok fazla dedik az önce. Süre az ve bu süreyi en iyi şekilde, en kaliteli şekilde okuyup anlamaları gerekiyor. Bu noktada anlayarak hızlı okuma teknikleri ile hem soruyu daha hızlı bir şekilde okuma, yorumlama ve çözme kabiliyetini geliştiriyoruz. Yaklaşık 12 saatlik bir çalışma ile belli bir noktaya getiriyoruz. 12 saatten sonra ev ödevi veriyoruz. 21 günlük ev ödevi ile efendim öğrenciyi belli bir noktaya daha taşıyoruz. Daha sonra 21 günden sonra öğrenci kardeşimizle tekrar veyahut da yetişkinle, bu eğitimi alan kişiyle tekrar karşılaşıyoruz, buluşuyoruz ve çalışmanın hangi seviyede olduğunu inceliyoruz. Aslında şöyle, her sorun bir fırsattır. Sorunu fırsata çevirenler başarılı olacaktır. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman Hava Kuvvetleri, aslında bu süreci de biraz anlatmak lazım. Alman Hava Kuvvetleri İngiliz semalarını bombalıyor ve çok fazla da insan ölüyor. Kuledeki İngiliz askerleri Alman Hava Kuvvetleri'nin uçakların üzerindeki bayrakları fark etmiyorlar ve dost mu düşman mı olduklarını göremediklerinden dolayı çok fazla insan ölüyor. Bir İngiliz doktor bu sistemi takistoskop denilen bir aletle çözüyor. Kuledeki askerleri yetiştiriyorlar ve daha sonra İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra sistem Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Burada okuma üzerine çalışmalar yapılıyor. Çünkü sistem göz üzerine gittiği için diyorlar ki okuma üzerine yönlendirelim. Ve arkasından 1950'den itibaren tüm dünyaya yayılıyor. 12 saatlik bir çalışma içerisinde tabii ki okuma sistemi ve aşamaları, efendime söyleyeyim S tekniği, Z tekniği, buna benzer teknikler üzerinde yoğunlaşıyoruz. Ama ağırlıklı olarak %80 Göz egzersiz, kas çalışmaları üzerine gidiyoruz. Tabii ki bir sporcu nasıl, efendime söyleyeyim, futbol maçına çıkmadan önce idmana çıkıyor, ısınma hareketleri yapıyor, kasları ısıtıyor. Aynı okumada da gözümüzün arkasında her iki tarafta da kaslar var. Bu kasları geliştirebilmek için devamlı egzersiz yapılması lazım. Bu göz egzersizleriyle belli bir noktaya çıkartabiliyoruz. Tabii ki okumayı bilen, kendisini geliştirmek ve yetiştirmek isteyen herkesle çalışabiliriz. Şahsen biz 3. sınıftan itibaren herkesle çalışıyoruz. Yani bu hızlı okuma ve anlama teknikleri sadece öğrenciler için değil, yetişkinler için, öğretmenler için, kurumsal şirket yöneticileri için herkesle çalışmalar yaptık ve yapıyoruz. Ama dediğim gibi çok fazla sınav olduğu için şu anda pandemiyle beraber öğrencilerle hem online hem de yüz yüze çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Sınavlar çok fazla ve bu soruları kısa sürede okumaları ve anlamaları gerekiyor. Hatta çözmeleri gerekiyor. Çünkü milyonlarca insan sınava giriyor. Onun haricinde zamandan tasarruf etmeleri gerekiyor. Çok fazla okunması gereken kitaplar var, makaleler var. Bunların yetişmesi gerekiyor. Yöneticiler noktasında çok fazla günlük mail transferi var. Daha sonra okunması gereken makaleler, günlük okunması gereken dergiler, gazeteler var. Bunların yetişmesi gerekiyor. Çünkü artık zaman yetişmiyor. Çok fazla iş var. Burada tabii ki biz araya giriyoruz. Anlayarak hızlı okuma teknikleri ile daha kısa sürede, örneğin 300 sayfalık bir kitabı, tabii konusuyla alakalı değişebilir ama bir romanı mesela 2-2,5 saat içerisinde tamamlayabilir odaklanırsa. Odak noktası çok önemli. Okumada motivasyon çok önemli. Burada tabii ki okurken aslında okumak görmek değildir. Zihinsel bir süreçtir. Yazarla aktif bir söyleşi yapıyorsunuz. Tabii bu becerileri yakalayabilmek ve geliştirebilmek için öğrenme noktasında çok iyi olmamız lazım. Takip ettiğimiz yazarlar çok önemli. Takip ettiğimiz kurgular çok önemli. Sağ lob, sol lob dediğimiz beyin noktasında beynimizi eğer iyi tanıyorsak bu noktada sağ beynimiz mi daha çok çalışıyor, sol beynimiz mi daha çok çalışıyor, yoksa eşit ağırlık olarak her ikisini birlikte 50-50 mi çalıştırabiliyoruz? Çünkü sağ lob çalışıyorsa sözel zeka daha fazladır. Burada deneme, edebiyat, kişisel gelişim, tarih, psikoloji, felsefe, sosyoloji alanlarında daha çok okumalar gerçekleşiyor. Eğer sol lob gelişiyorsa ve çalışıyorsa, daha fazla çalışıyorsa burada tabii ki sayısal zeka var, bilim kurgu, aksiyon, macera ve polisiye tarzı eserler okunmakta. Bu her iki tarafında kendisini geliştirebilmesi için tabii ki hızlı okuma teknikleri şart. Tabii kazanımlardan bahsettik. Bu kazanımlardan en önemli noktası aslında eğitimden sonra bu gidiyor mu? Eğitimden sonra bu gitmiyor. Bir yüzme gibi, bir bisiklete binme gibi hiçbir zaman geri gitmez. Sadece bir duraklama devri söz konusu olabilir. Çünkü Her zaman yüzmüyoruz, her zaman bisiklete binme şansımız olmuyor. Eğer bu bisiklete binme, yüzme gerçekleştiğinde böyle birkaç dakikalık bocalama söz konusu olur ya, aynı o şekilde tekrar başa dönebilir ve öğrenimler devam eder. Biz sadece öğrencilerle çalışmıyoruz, yetişkinlerle de çalışıyoruz, öğretmenlerimizle çalışıyoruz, yöneticilerimizle çalışıyoruz. Okumak aslında sadece sizin de bahsettiğiniz gibi bir öğrenme süreci değil. Aslında yani ömrümüzün sonuna kadar okumamız gerekiyor. Çünkü çok fazla şey değişiyor. Dünyamız değişiyor. Çok fazla makale geliyor. Çok fazla kitap basımı yayımlanıyor. Buradan tabii ki bunları gerçekleştirmek için de hızlı okuma teknikleriyle okumamız ve kendimizi geliştirmemiz lazım.